Kaç kızım, kaç oradan kızım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Abi.
<laughs> Bir moralim düşük oldu.
Ha ha tamam.
Neyse başlangıç yapayım.
Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda kuzenim, eniştem ve diğer kuzenim var, Süheyla.
Yok ya.
Şimdi benim sıramda.
Kadraja girdin mi?
Girdin hayatım.
Tamam.
Burada mıyız ey?
Zaten bunları biliyorsunuz, bunlar bir geç giriş yapıyor
Yönetmen de burada.
Bunlar mı?
videoya. Ya, ya şey şimdi.
Abim
Ayıp
Bunlar derken
abi.
la ayıp.
senin ağzına var ya telliyle vururum
<laughs> Şimdi benim sıramda.
Benimki daha sert, benimki daha sert.
telliyle. Bunlar demek ne demek?
Yani şey...
Terbiyesiz.
Arkadaşlar biz gayet doğal bir aileyiz.
Baba.
Her yerde de
Misafir diye
Gördüğünüz gibi
aynıyız.
Misafir.
doğallığımız bitmiyor.
<laughs>
Bunlar diyorlar.
<laughs>
Linkleri aşağıda olacak. Zaten tavsiye kanallarda da var.
Sıkıyorsa koyma.
Şimdi benim sıram.
Şimdi benim sıramda.
Ben de sarıldım.
O zaman bugün slime yapacağız beraber.
Siz.
Benim kasem küçük, Nurettin'in kasesi büyük.
Kendine göre abi.
Neden senin ayrıcalığın ne?
Hadi bakalım başlayın.
Vallahi ayıp ediyorsun ha.
Yok ya sağ ol.
<laughs>
Onunla karışması daha zor.
O zaman konuşma.
Ya bununla karışması daha zor diyorum. Bu çocuğa iyilik yaramıyor. Tam şu zıp zıp oyun jelinden başlayalım.
Allah tamam. Maşallah bu ağırmış.
Aç.
Kontrol edek.
Önce ağzında var.
Ağzı kapalı lan bunun.
Dök, dökecekmiş gibi duruyor.
Ne kadar istiyorsun? Gel.
Gel diyor ya.
Ya çok koyma ağzına hani çünkü boya koyduğun zaman şey oluyor.
Tamam.
Karıştırmaz karıştırmaz.
Koy koy koy. Tamam Nurettin yeter sağ ol.
Kendininkine ne kadar koyacak merak ediyorum.
Yeter.
Ne? <laughs> Koy.
Dur de la. Ben bunu hallederim.
Tamam dur yeter.
Yeter yeter.
Az yapmak istiyorsan artık ne kadar.
O tarafa at. Kenar.
Hangi renk yapacaksın?
<laughs> Abim elini aldı.
Ne yazıyor?
Ben de sarı yaparım istiyorsan.
A, I F C yazıyor. Pembe herhalde. Pardon yeşil. Bu, bu da la beni kekliyorsun. Bu da aynı.
O pembe zaten abi, görünmüyor mu? Kaç?
Şey olmayınca güzel çıkmıyor.
Oo.
Böyle.
Abim döktü ya.
Olmayınca güzel çıkmıyor.
Gülcan sen biraz mavi kat yeşil olsun ona.
Mavi yok ki ablacığım.
Yeter mi bu çok mu?
Nurettin'den al.
O vermiyor.
Üf, tozuttun abi ya.
Elindeki yeşil al onun bu arada.
Bu çok mu az mı?
Yeşil mi o?
Evet.
İyi.
Çok döktün yeter.
İkisini katma kötü
Öbürünü de dök.
Katma, berbat renk çıkıyor.
olur. Şş, ikisini katma Nurettin.
Kaç?
Güzel olur.
Aslında o yeşil tek başına çok güzelmiş.
Size, size ne?
Size ne? Ben oynamıyorum. Size ne ya?
Çok çok yaşa ben
Oynamıyorum ben ya.
Neyle oynuyorsun?
diyecektim la.
Sanki oyun Allah Allah.
Sen yönetmenle konuşuyorsun şu an.
Pardon.
Lütfen saygılı.
<laughs> Pardon diyor. Abi sen ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar en güzel slime kiminse aşağıda yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın.
Hey.
Vey diyor ya yapıp.
Aslında renk güzel oluyor sanki.
Bu ne?
Herkes bilmez. Taktikler bana özel.
Abi karıştıramıyorsun.
Oyo.
<laughs>
Sanki evde yedirmiyoruz, yumurta mı çırpıyoruz? Ev kızı mıyız biz?
<laughs> Azıcık daha katsaydın oyun jelini.
Ben sana belki bugün vereceğim biliyorsun.
Alırsın.
Hı hı.
İyice karıştır abi kenarlarını. Kenarlarındakini de al.
Telefonum.
Neden sessiz gibi?
<laughs> İyice bir de bakıyor ya. Rengi bence güzel
Sarı kırmızı.
Zannediyorum.
oldu. Parlıyor.
Evet.
Abi kenarındakileri de sür.
Ya boraks kattın mı?
Evet.
Ben niye boş karıştırıyorum?
Ee, tabii ki de.
Niye söylemiyorsunuz?
De, sen önce boyayı yedirecektin onu.
Boya biraz iyice bıraksak.
Yavaş. <laughs> Seninki iyice biraz tuhaflaştı.
Aa çok kaçtı.
Evet. Sen kase küçük bir de fazla olunca tutkal.
Daha az daha koy. Çok az daha koy.
Abi ne yaptın?
Nurettin hepsini koy, sıkıntı yok.
Yok canına.
<laughs> Yok.
Bunu, bunu koy.
<laughs>
Şimdi sus ve oyununu oyna.
Oyununu oyna diyor ya.
Sakın. İyi.
Sen de akıl verme korkma ya.
O yalnız biraz fazla olmuş. <laughs> Abi göster bir.
Kolum üşüdü. <laughs>
Şöyle sen şu, şuradaki suları kaldırsan bence fena olmaz.
Benim rengime kim kötü oldu dedi? Kim kötü oldu dedi bu renk? Bu renge, bu renge kim kötü oldu diyebilir.
Evet.
Tam kötü olmuş olabilir ama güzel yani.
Nasıl oluyor kötüyle güzel abi?
Kokuyor.
<laughs> Kokuyor diyor ya.
<laughs> Görmüş olduğunuz gibi slime'ım
Seninki biraz şef şeffafımsı oldu ama.
şeffaf mı sarı görmüş oldum ben. Sarı değil mi bu?
Sarı sarı.
Bunu ne yapacağız şimdi?
Sayılır.
Bence biraz daha boraks kat.
Elinde yoğuracaksın.
Buna mı?
Sen biraz boraks ihtiyacın var.
Yok Allah. Ben koymam boraks.
Kekiği çırpıyor oğlum.
Abi o ne ya?
Koy koy. Hiç sıkıntı yok. Az daha koy.
Tamam mı kız?
Tamam.
Yönetmenim. Canım benim.
Yoruldu ya.
Vallahi ya geri cıvıdı bu.
Karıştır sen.
Sonra yoğuracaksın onu, güzelleşecek.
Benim slime'ım hazır.
Ne kadar şanslı insansın abi ya. Çok güzel.
Bence onu sehpada yoğur iyice.
Biraz yapışıyor mu?
Artık elini alsana.
Evet abi.
Ben mi?
Evet.
Evet sen.
Oldu çünkü.
Kaşıktan sıva eline.
Bana ne ya?
Kaşıktan parmağınla sıva, zaten elin kirlenecek.
İçeri şunları kaldır.
İğrenç. Ma.
Evet, görmüş olduğunuz gibi slime'larımız hazır değil mi?
Ben...
Abiminki dışında hazır herkesinki bence.
Ne la ne ne buluyorsunuz slime'ı?
Sen bana yardım et gel.
Taş gibi slime yapmışım. Iy.
Aç aç aç. O açana kadar.
Oğlum yapışıyor.
<laughs>
Yıllar geçecek abi açana kadar. Bu cam gibi oldu ya.
Bence çok güzel oldu.
Bence de.
Bir an şalama düştü diye.
<laughs>
Abi o ne?
<laughs>
Bana bozuk vermişsiniz. Tutkal bozuk elime yapışıyor. Bak bununki yapışmıyor.
Bir, <laughs> bir şey söyleyeyim mi?
Sen beceremedin bence onu.
Aynı bidona zıp zıp oyun yeri koyduk.
Tamam. Ee.
Yani ben sana imkanı yok.
Bak seninkinin kıvamı neden öyle ben sana söyleyeyim mi?
Neden?
Hep benim elimden boraks yedi. Şuna bak elimde durmuyor.
He.
Bakayım kız.
Yanakların çok kızarmış bugün.
Bakayım dedim, belli etmedim.
Elinin bütün hepsini ona sulayacakmış.
Elini ama şimdi şey.
Ya bakamadım mı damlıyor diye.
Ah, kırmızıyı bulaştı. Ne yaptın sen ya?
Çok kıskanç. Yanağına yaptılar.
Hayır, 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 hayır.
Hayır lütfen.
Aa, abi. Abi ben canı hiç yer düşünme.
Kaç kızım, kaç oradan kızım.
Ya boğuluyor resmen ya.
Abi ayırır mısın?
Gerizekalı. Allah.
Slime oynuyoruz.
Hayır, git benden uzak. Tamam yeter.
Söyle.
Gülcan, Gülcan bir dön bakayım buraya.
Gülcan bir...
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Senin oğlun.
Bitiremeyecekler şu anda.
Ondan
Şöyle bir dön.
Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
iyi.
İyi günler, iyi günler,
Muhammed.
Hadi Gülcan.
iyi günler.
Ya ben şimdi.
Bir de resim çekilsene yan yana.